Siz, he?
Evet giriyoruz. Yani internet
Siz sadece yani Sporcope olarak siz, biz, siz sadece internet yayıncılığı yapıyorsunuz.
doğru.
Yani sen internet, Sporcope elemanı ben Yakup'um diyerek bir soru sorabilir misin? Sorabilirsin. Kaç satıyorsunuz? Bayide var mısınız? Aa, düşük satıyorsanız falan böyle aşağılayıcı, rencide edici konuşmalar yapmak yine bir diktatöryel yaklaşımın sonucudur. Ama daha ayıp.
Maaş dedi ya hocam.
Maaşlar o da güzel. Daha kötüsünü söylüyorum. O İstanbul Gazetesi'ndeki adam da çıktı. Başkanım bizim kupamız ne olacak? Ulan bizim kupamız... Ulan sen basın mensubusun. İstanbul Gazetesi'nin muhabiri. Bizim kupamız ne olacak? Siz kimsin Fenerbahçe? Yani sen taraflı mısın, tarafsız mısın? Ne demek bizim kupamız? Yani Fenerbahçe'nin amigosu yani. Böyle baktım. İt iziyle at izinin karıştığı, diktatöryel rüzgarların çok sert estiği, insanların rencide edildiği, ortada çok ciddi vahim bir tablo varken iki tane götü boklu yorumcu, bana kendime konuşuyorum bunu, onlara laf yetiştirildiği, tarihinde altın harflerle duran hiç sevmememe rağmen Ersun Yanal'ı ahlaksız yapıldığı, bugün bir basın toplantısı fiyaskosu izledik kardeşim. Onu bırak geç, bunları geç Aziz Başkan. Ersun Yanal diyelim ki ahlaksız. Ahmet Dönek, Rasim alkolik, Şansal pazarlamacı. Biz ahlaksızız diye. Tamam, bizi geç. Ersun Yanal diye bağıranlar da paralı köpekler. Onu da geç. Sen bana şunu anlat kardeş. Yüzyılın takımını kurdunuz, birkaç milyon euro harcayıp kaçıncı olacaksınız bana onu söyle. Yanlış mı söylüyorum?
Hocam e, geçen sezon Galatasaray şampiyonluğa giderken şunu söyledi. elli milyon euro harcasam bu takım şampiyon olur dedi. Ve nihayetinde bu sezon o parayı harcadılar.
E harcadılar ne oldu? Daha fazla harcadılar. Daha fazla harcadılar.
Daha fazla harcadı. elli dedi o ama.
Kardeşim bir diyor ki şampiyon, ee, bir diyor ki şampiyonluk önemli değil. E şampiyonluk önemli değilse ne arıyorsun orada? Madem şampiyonluk önemli değilse takımın Final Four'a kalmasını, bayan voleybol takımının başarılarını, şampiyonluklarını niye övünerek anlatıyorsun? Şampiyonluk önemli değilse niçin? Şampiyonluk önemli değil demek ya yalan söylüyorsun demektir. Ya da Fenerbahçe camiasının Fenerbahçe için birincilik dışında her türlü başarı başarısızlıktır. Yani baksan ipe sapa gelmez, içi dolu olmayan, bomboş, buram buram rahatsızlık rüzgarları estiren bir konuşmaydı. Üzüldüm kendisi adına.
Kendi
Ve ne mutlu bana ki ben program partnerim Rasim, ben, adımız sıkça geçti. Hani başkan bizim programları hiç seyretmiyordun sen? Hiç bizim programlara değer vermiyordun. Hani bizim programlar hikayeydi, bir N T V'yi sen severdin, bizleri hiç seyretmezdin. elli defa Ahmet dedin, otuz defa da Rasim dedin.
Arkadaşlar anlatıyor falan yapıyor.
O yalan, önce seyretti, arka... Seyrettim kardeşim. Sen on birde oturuyorsun. Çayını meşrubatını alıyorsun önüne. Patlamış mısır yapıyorsun. on birde bizi seyrediyorsun. Benim her hareketimi, her jestimi, her mimiğini belleğine yazıyorsun. Hatta ikide program bitiyor. Tuvalete gidiyorsun, aynaya bakıp benim jest ve mimiklerimi taklit etmeye çalışıyorsun. Sen beni hep seyrediyorsun başkan. Hep.
Bugün de merakla bekleyecek muhtemelen.
Deli misin, şu anda sahneyi kurdular. Dev ekran, bütün Fenerbahçe yönetimi. Bakalım bunlar ne yapacak diyecekler. Bekleyin, üç dört saat kaldı Aziz Başkan. üç dört saat. Patlamış mısırlarınızı alın. Kahve, çay, alkol ne içiyorsanız beni ırgalamaz. Ve ortaya bir çöp şiş hafif. Küçük küçük peynir ekmek tabakları. Hanımlar gitsin odalarına. Çünkü niye? Hanımları ilgilendirmez. Manası yok hanımlar olmasın. Çünkü bu gece birazcık hard olacak. Hard'ın ne anlama geldiğini bilir misin? Sert. Sert olacak, gerek yok. on sekiz yaşında altında çocukları izletmeyin. Sert olacak. Biz erkek erkeğe bir mücadele yapacağız bu akşam. Öyle mi? İlhami, Mahmut Uslu arıyor pastaneyi kardeş. Ha, dileyen Fenerbahçeliler Opera Pastanesi'ni arayabilirler. Opera Pastanesi Gayrettepe. Benimle ilgili görüşlerinizi sahibi İlhami Serdaroğlu'na bildirebilirler. Ama bu akşam saat on birden sonra hardcore var. Hard hard. Hanımlara ve çocuklara yer yok. Evet.
Hocam bir ara programa çıkması, çıkacak gibi oldu, çıkmadı Aziz Yıldırım. Bundan sonra çıkar mı sizce?
Vallahi gelen misafir, bizim programa gelen herkes misafirimizdir. Bizim programı basanlar da misafirimizdir. Biz basan adamları da öldürtmedik. İsteseler ağızlarını burunlarını korumalar var ki iki metreden başlıyor. Bizde hepsi N B A'ci gibi. Tek farkları renkleri beyaz. Siyah değil ama hepsi yarma. Bize gelen herkes misafirimizdir kardeşim. Buyurun gelsinler. Ama gelen umduğunu bulduğunu yer ha, onu da söyleyeyim.
Hocam on yedi yıldır Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım.
Olur mu ya on dokuz ya?
on yedi, on, on, on dokuz doğru.
on dokuz, doksan sekiz ben hakemliği bıraktım, o başkan oldu.
Bir oyla kazanmıştı.
Evet.
Neden bırakmıyor artık? Ya şöyle, şöyle bir tehdidi vardı bugün.
Ya bırak. Ha.
Taraftar beni kızdırırsa on yıl daha devam ederim.
Ya o et yerine koltuğumuzda gözüm yok. Ben de diyorum ki bak Aziz Başkan beni kızdırma, yirmi yıl daha yorumculuk yaparım ölene kadar. Onu sana söyleyeyim. Ölene kadar kabusun olurum. yirmi yılda.
Şampiyon kim olur diyorlar.
yüzde seksen küsür oran Beşiktaş.
Beşiktaş.
Ama daha bit, ben bitmedi demeden bitmez diye bir laf söyledim. Ukalaca bir laf bu yani. Bunu ciddiye almayın. Son düdük çalana kadar Her şey değişebilir ama şu anda kim şanslı? Tabii ki Beşiktaş şanslı. beş puan çok ciddi fark. altı maçta beş puan. Pardon, beş maçta beş puan.
beş maçta beş puan.
beş puan. Çok ciddi fark.
Aziz Yıldırım şunu da söyledi. Ee, Beşiktaş Osmanlı Spor'la oynayacak.
Doğru.
Konyaspor'la oynayacak.
Doğru.
Galatasaray'la oynayacak.
Akhisar'la. Bu hafta da Akhisar'la oynayacak.
Evet.
Bu maçların her biri çok zor. En kolayı bunların Beşiktaş. E, pardon, Galatasaray maçı.
Galatasaray.
Çünkü Galatasaray'ı yenmeyeni dövüyorlar bu arada. Galatasaray şu anda Türkiye'de en disiplinsiz, en zayıf takım görüntüsünde maalesef. Ama Osmanlı taş gibi. Akhisar taş gibi. Hele hele son maç Konya deplasmanı. Bunlar çok zor maçlar Beşiktaş.
Aziz Yıldırım özellikle şunu ima etti. Fenerbahçe hem Osmanlı Spor'a hem Konyaspor'a hem de Galatasaray'a puan kaybetti. Beşiktaş da kaybedebilir onlar.
Kaybedebilir, bu doğru. Bu dediği doğru. Buna saygı duyarım. Futbolda öyle yok öyle bak. Çok da güzel bir örnek verdi. Real Barcelona dokuz puan falan öndeydi. Arka arkaya üç mağlubiyet aldı. Bak arka arkaya. Herhalde Barcelona futbol tarihinde arka arkaya üç lig maçında mağlup olmak diye bir istatistik yoktur.
iki bin üçte sanırım.
Ya tamam önemli.
Ha, çok eski yani.
on üç, he.
Aynen öyle.
Yani ben son on yılda hatırlamıyorum ki Barcelona veya Barcelona ayarında bir takım. Buna Real Madrid'i, ne bileyim ee, Paris Saint-Germain'i arka arkaya üç lig maçını kaybetsin. Ben hatırlamıyorum. Bir kaybettiler. Şimdi Atletico Madrid'le Barcelona puan puana geldiler. Real Madrid'de arkalarında. Barcelona bir puan daha kaybeder, şampiyonluğu kaybeder.
Doğru diyorsunuz.
Bir puan daha.
Arkadan gelen o gazla geliyor şu anda.
Gelir abi böyle. Ama baktım Barcelona'nın maçlarına pek puan kaybedecek gibi görünmüyor. Maçlar nispeten rahatladı.
Chelsea bile yeniliyor konuşulmuyor dedi ya İngiltere'de. Fenerbahçe'nin yenilmesi puan kaybetmesine ki.
Evet. Pardon, sözünü duyamadım.
Chelsea üç sıfır yenildi dedi.
Ee, e tamam, lafımız yok.
Onu hatırlattı Aziz Yıldırım basın toplantısında. Aynen öyle. Hani biz yenilince gündem oluyor bilmem ne, çok normale getiriyor.
Kardeşim gündemi sen kendin yarattın. Şimdi bayram değil, sayran değil. Sen bize niye bulaştın? Ya velev ki biz ahlaksızız diyelim. Velev ki biz kötüyüz diyelim. Lan biz mi beş puan Fenerbahçe'yi geriye tuttuk? Biz mi Beşiktaş'ın şampiyon olmasını? Biz mi Braga maçından el ettik? He?
Doğru diyorsunuz. Peki Aziz Yıldırım bırakır mı sizce görevi? Yargıtay'ı diyor, bekliyor diyor.
Ya Yargıtay, o Yargıtay bitecek, başka bir şey çıkacak.
Bir de
Yargıtay muhtemelen ne karar verecek, yargıya saygım var, bir şey diyemem. Yargıtay'dan hangi sonuç çıkarsa çıksın, daha doğrusu bozma olursa sıkıntı olur ama Yargıtay aklasa da bırakmaz kardeşim, ölene kadar bırakmaz. Bitmiştir. Bitmiştir. Kafamı bozmasın. yirmi yıl daha yorumculuk yaparım. yirmi yıl. Ne elli dört, yetmiş dörde kadar yaparım. Ne Turgay Şeren yetmiş beşe kadar yaptı. Ziya Şengül yapıyor. Gökmen yapıyor. Erman Toroğlu yetmiş yaşında yapıyor. Şansal yüz elli altı yaşında. Şansal abi yüz elli altı diyorum. E, altmış altı yaşında hala yapıyor.
Lig T V'yi de eleştirdi biraz.
Ya bu ya herkese saldırıyor. Saldırmadığı hiçbir yer yok. Saldırmadığı bir tek N T V var. Zaten oraya çıkmıştı.
Bir de Galatasaray hocam saldırı.
T R T'ye bile ince hafif saldırdı. He?
Bir de Galatasaray'a saldırma.
Ha, Galatasaray saldırıyor çünkü Dursun Özbek'i tam buldu. Yavrum Dursun diyor. Dursun Özbek harika tabii. Ya Dursun Özbek amatör takım var, amatör takım gebersin ya.
Hocam, hocam İzmir'den Aytek Bey diye birisi aradı şimdi.
Peki buyur. İzmir'den Aytek Bey peki.
Yayına yazamıyorum çok dolu olduğu için.
Peki söyle.
Diyor ki e, Aziz Yıldırım diyor bir hafta önceden toplantıyı nerede ve nasıl yapacağını ilan ediyor.
He.
Ahmet Hoca diyor bu soruları yüzüne sormak için niye gitmiyor toplantıya diyor.
Bak şimdi burada tamam. İzmir'den Aytek Beyciğim anlatayım. Bir, ben muhabir değilim. Ben Ahmet Çakar'ım. Ukalaca konuşmuyorum. Ben bir yorumcuyum. Yorumcu basın toplantısına gitmez. Çünkü basın toplantısı bir tartışma yeri değildir. Basın toplantısı usulü şudur. Basın mensubu soru sorar, cevabı şeffaf alır, kaypak cevap alırsa da yetinmek zorundadır. Bu konuya cevap vermiyorum dediği anda da yorum yapamazsın. Sen kimsin? Şimdi ben oraya şu olsun, Fenerbahçe televizyonu dahil. Tarafsız bir moderatör olacak ama. Mesela Aytek Bey siz olabilirsiniz. Oturacaksınız Aziz Yıldırım ben. Kimi istiyorsa birebir hardcore yapacağız, sert yapacağız.
Hodri meydan.
Basın toplantısı demek tartışma ortamı değildir. Basın toplantısındaki basın mensubu muhabir sorusunu sorar ve orada durur. Bu mesela Obama konuşuyor veya Tayyip Bey konuşuyor veya Merkel konuşuyor. Bunun adı açık oturum değildir. Bunun adı basın toplantısı. Sonra Sayın Obama der, Suriye'ye Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri saldıracak mı? Ne zaman saldıracak? Bu konuda konuşamam der. Ne demek konuşamazsın diyemezsin. Onun için diyorum. İşin şeyinde falan da değilim ben, tribinde. Ben oraya gitmem falan değil. Her yere giderim. Bak açık açık çek veriyorum.
Ay prosedür böyledir zaten.
Fenerbahçe T V dahil. Tarafsız bir moderatör olacak. Dönek Ahmet, Alkolik Rasim, Büyük Başkan, oturalım bir tartışma yapalım bakalım ne olacak. Basın toplantısı tartışma yeri değil. Anlatabiliyor muyum? Aytek Bey öyle söyleyin. Evet. Ne yapacaktım yani? Mesela bugün dedi ki Terano'yu niye kovdun? Hadi oradayım sordum. Be- benim değil mi? İster getiririm ister götürürüm. Ya ne biçim konuşuyorsun? Böyle saçma sapan şey mi olur deme hakkım yok basın toplantısına.
Aynen öyle.
Çünkü basın toplantısının nizam, basın toplantısının düzeni, nizamı bunu gerektirir.
Polemiğe dönüşür o zaman.
Sen mahkemede hakimle tartışabilir misin? Hakim diyor ki sus sana söz vermiyorum. Sen kimsin bana söz vermiyorsun diyor, çık dışarı der.
Aynen.
Daha uzatırsan atın içeri der. Her şeyin bir nizamı vardır ama açık oturumlarda sen bir şey söylersin ben sana ne biçim konuşuyorsun o da öyle değil derim. Açık açık derim. O tamam, orada şartlar eşit. Anlatabildim mi? Evet.
Siz
Buyur Ahmet abi.
Aziz Bey'e uyarı toplantının Süresince bir buçuk saat falan sürdü. Sen Gerdane'de unutmuşsun.
Evet.
Evet T V'ye sordum, dinlemedim.
Evet.
Peki bir tane basın mensubu demiyor mu ona, ona? Ya Aziz Bey, siz Sayın Başkansınız. Anlatıyorsun, anlatıyorsun da medyaya anlatıyorsun, sağa sola anlatıyorsun. Fenerbahçe'nin son durumu anlatsana. Fenerbahçe niye?
Demediler abi. Demedikleri gibi hatta şunu dediler. Başkanım bizim süper kupa fi tarihinden dört sene önceki süper kupamız ne olacak diyebilecek kadar bir basın mensubu kendini Fenerbahçe'ye angaje etmiş. La kardeşim adın nedir bilmem. İstanbul Gazetesi'nin elemanına sesleniyorum. Yaşın başında elli diyorlar, utandım. Soruya bak ya. dört sene önceki süper kupayı soruyorsun. Bir de bizim süper kupamız ne olacak diyorsun. Lan Fenerbahçe menajeri böyle soru sormaz be. Sen basın mensubu musun, holigan mısın? Utanmıyor musun? Ama siz müstehaksınız ha. Bunları soruyorsunuz. Size her türlü rencidasyonu yapıyor, rencide ediyor sizi. Başkan önce çıkarken başkanınızı alkışlıyorsunuz. Bir de tabii herkes bir soru. Sana sordurtmayacağım. Ha ha, senin gazeteden kaç satıyor? Bunlar ancak bedevi ülkelerde, aşiret devletlerinde olur. Başka ülkelerde falan var ya, birisi kalkar orada en baba. Sayın Başkan basın toplantısı lütfen kibarlığınızı takının, nazik davranın der. Düzeldi düzeltmezse bütün basın mensupları o basın toplantısını terk eder. Değil karşında Fenerbahçe, Obama olsa Amerika'da insanlar öyle konuşamazsın. Obama diyor mu? Sen konuş, gazeteden kaç satıyor?
Sen kaç lira maaş alıyorsun? Çok mu aldın, az mı aldın?
Böyle böyle sen kaç lira maaşı arkadaşlarını işten çıkar. Sana ne arkadaşlarının işten çıkartılması? Türk halkı orada Fenerbahçeliler basın mensuplarının işten niye çıkarıldığını, kaç tane çıkarttı merak etmiyor. Ama Terena'nın neden çıkartıldığını merak ediyorlar. Adam ne onu sana soruyor.
Sorulmadan açıkladığı bir şey vardı. Biz istesek Bursaspor şampiyon olamazdı dedi.
Ha demek ki sen buradan bir tek şey çıkıyor. Hani operasyonel bir durum, e, illegalite bir durum, spordaki illegal bir durumla işi toparlardık demeye kalkıyor. Ya işte yani konuşacak çok şey var da zaten Türk halkı artık uyandı. Anlıyorlar ne demek istediğini. Yani bu neye benziyor biliyor musun?
Taraftar bir
İstesem sen sokağa çıkamazsın dersem sana ne demek biliyor musun? Bunun adı açık açık tehdittir. İsteseydim şampiyon olurduk, Bursa olamaz demek. Bunun adı açık açık istesem illegaliteye geçerdim demektir. Demek ki bu yolları biliyorsun. Musun acaba?
yani hocam Euro iki bin on altı var önümüzde.
Oo. Oo, çok kritik.
Türk, Türkiye'nin de zorlu rakipleri var.
Vallahi kötü, hakikaten kötü bir grup. Hakikaten kötü grup. İspanya bizden iyi takım. Kabul edin.
Hırvatistan,
Hırvatistan da bizden iyi takım. Kabul edin. Çek Cumhuriyeti hayır.
Çek Cumhuriyeti.
Bizden kötü takım. Biz de bunu kabul edelim. Demek ki biz kağıt üzerinde grubun üçüncü takımıyız. İspanya biraz ileride. Hırvatistan da önemli bir rakip. Bak Hırvatistan'ın adı küçük olabilir. Küçücük bir ülke.